Hey millet! Hazır mısınız? Bugün, Osmanlı ve Timur İmparatorluklarının çarpıştığı epik Ankara Savaşı'nı konuşuyoruz. 1402 yılı, Osmanlı Padişahı Yıldırım Bayezid ve Timur İmparatorluğu'nun kurucusu Emir Timur arasında büyük bir çarpışmaya sahne oldu. Bu savaş, Osmanlı'nın batıda, Timur'un ise doğuda büyüme hırsının çatışmasıydı. Timur, Osmanlı'nın hızlı yükselişini tehdit olarak görüyordu. Timur, Osmanlı'nın zayıf noktalarını çok iyi biliyordu ve üstünlük sağladı. Savaş, Ankara'nın güneydoğusundaki Çubuk Ovası'nda başladı. Timur, Osmanlı ordusunu yıpratmak için çeşitli taktikler kullandı. Yıldırım Bayezid'in 70 bin kişilik ordusuna karşı, Timur'un 100 bin kişilik deneyimli askerleri vardı. Timur, Osmanlı ordusunu kuşatmak için kanat manevraları yaptı. Timur, Osmanlı'nın zayıf noktalarını çok iyi biliyordu. Osmanlı ordusundaki paralı askerleri kendi tarafına çekerek üstünlük sağladı. Osmanlı ordusu, Timur'un stratejik hamleleri karşısında zorlandı. Sonuç mu? Yıldırım Bayezid esir düştü. Osmanlı iç savaş dönemine girerken Timur Asya'ya döndü. Osmanlı İmparatorluğu bu yenilgi sonrası toparlanmak için yıllar harcadı. Bu savaş, Osmanlı ve Timur İmparatorlukları için bir dönüm noktasıydı. Osmanlı, bu yenilgi sonrası yeniden yapılanma sürecine girdi, Timur ise Asya'daki hakimiyetini pekiştirdi.